Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Kanalı uzun zamandır takip edenler bilir. Ben sizden hiçbir videomda herhangi bir şey talep etmedim. Ama kanalın şu dönemlerinde 1000 aboneye hızlıca ulaşması benim için çok önemli olduğundan sizden ilk defa abone olmanızı rica edeceğim arkadaşlar. Ve bunu fazla uzatarak kafanızı ütüleyerek yapmak istemediğim için de sadece söyleyip aradan çekiliyorum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Birinci film oldukça rahatsız edici, sinir bozucu bir korku filmi. Filmde başrollerimiz olan anne ve küçük oğlunu izliyoruz. Kadın yıllar önce kocasını kaybetmiş ve fazlasıyla rahatsız edici davranan çocuğunu binbir ekonomik sıkıntı içinde büyütmeye çalışıyor. Zaten işler onun için hali hazırda oldukça zorken bir gün oğlunun kitapları arasında Babadook isimli bir kitap buluyor ve kitapta bahsedilen yaratık başrollerimize musallat oluyor. Ama filmde o kadar garip bir anne oğul ilişkisi izliyoruz ki yaratığın geldiği sahnelerde kadının yaşadığı dram ve çocuğun yaptığı sinir bozucu hareketlerden ayrı bir sahne gördüğüm için rahatladığımı hatırlıyorum. Film boyunca hayatın her türlü stresini sırtlamış olan bir kadının evde asla asla tahammül etmek istemeyeceğiniz bir çocukla uğraşmasını izliyorsunuz. Çocuğun bu rahatsız ediciliği o kadar büyük noktalara geliyor ki filmi izlerken ciddi ciddi sinirden kasılmıştım arkadaşlar. Toparlayacak olursak eğer rahatsız edici psikolojik filmlere ilginiz varsa yanında korkunun da bulunduğu bir film tavsiye edebilirim arkadaşlar. Sıradaki filmimiz Amerika'da köleliğin hala devam ettiği bir dönemde kelle avcılığı yapan bir adamı anlatıyor. Başrolümüz aradığı suçlulardan birini bulmak için bir köleyle birlikte çalışıyor ve bunu yaparken aralarında garip bir dostluk doğuyor. Film ilerledikçe kelle avcısı bahsettiğim kölenin yani Django'nun karısını bulmak istediğini öğreniyor ve aralarındaki dostluğun da getirdiği samimiyetle birlikte ona bir teklif yapıyor. Bu teklif sonucunda Django bir süreliğine kelle avcılığı işinde adama yardımcı olarak çalışacak ve o sürenin sonunda da adamla birlikte karısını bulmaya çalışacaklar. Bahsettiğim köle yani filmin ikinci başrolü olan Django bu teklifi kabul ediyor ve biz de film boyunca Tarantino'nun mükemmel diyalogları arasında zekice bir planla Django'nun karısını bulmaya çalışmalarını izliyoruz. Ama film bir Tarantino filmi olduğu için majör büyük bir konu olmasa bile elindeki konuyu mükemmel bir şekilde işlemiş ve uzun süresine rağmen gerçekten akıp giden bir filmdi arkadaşlar. Filmin neredeyse kusursuz diyalogları, her biri kendine has gerçekten harika karakterleri, müzikleri, çekimleri vesaire derken gerçekten tam bir sinema başyapıtı izliyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla eğer bu bana göre değil diye düşünüyor olsanız bile mutlaka açıp şans vermeniz gereken bir film olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sıradaki filmde agorafobisi olan yani insanların arasında zaman geçiremeyen bir kadının çalıştığı teknoloji şirketinin kayıtları arasında bir cinayete rastlamasını izliyoruz. Karşısına çıkan olayı polise anlatmak ve açığa çıkartmak istiyor olsa bile şirket tarafından susturulmaya çalışıldığı için olayı çözmek için evinden çıkmak ve insanların arasına karışmak zorunda kalıyor. Ve biz de buradan sonrasında kadının agorafobisi yüzünden yaşadığı zorluklara sağlam bir mücadele içinde tanık oluyoruz. Filmin kalitesini konuşacak olursak, eğer kadının hastalığını düzgün bir şekilde işleyememiş olsalardı kesinlikle yüzüne bakılmayacak bir film olurdu. Ama film elindeki temayı o kadar iyi işlemiş ki kadının toplum içinde yaşadığı stresi ve gerilimi iliklerinize kadar hissediyorsunuz.
Başrolümüzü sadece bir caddede yürürken görmek bile sanki 50 tane eli silahlı adam tarafından kovalanıyor hissi yaratıyor. Ve bunu bu kadar iyi yaptıkları için de diğer konunun ne kadar büyük ya da küçük olduğu size çok bir şey ifade etmiyor. Dolayısıyla daha önce tattıklarınızdan farklı bir gerilim filmi ve gerilme hissiyatı yaşamak istiyorsanız mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Sıradaki filmde Mars'ta ekibiyle gittiği bir görevde çıkan fırtınadan dolayı ekibi tarafından terk edilmek zorunda kalan bir adamı izliyoruz. Mars'ta terk edilen bu adamın ekibi öldüğünü düşünse de adam bir şekilde hayatta kalıyor ve elindeki tüm imkanlarla birlikte oradaki tesiste yaşamaya çalışıyor. Film ele aldığı hayatta kalma temasını oldukça gerçekçi bir şekilde işlediği için film boyunca adamın yaşadığı zorlukları, stresi ve hayatta kalma çabasını iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Zaten Ed Stafford, Bear Grylls tarzı hayatta kalma şeylerini çok seven bir ülke olarak baktığınızda filmlerde bu tarz bir temayı Mars'ta uzayın tepesinde çekmiş olmaları gerçekten çok sağlam bir malzeme haline geliyor. Dolayısıyla oluşan ortam filmin ciddiyetiyle birlikte sizi tam olarak filme bağlıyor ve mükemmel bir 2,5 saat geçiriyorsunuz. Gerçekten sağlam bir deneyim yaşatacak tertemiz bir filmdir arkadaşlar. Eğer hala izlemediyseniz kategorisinde The Shining var. Film bir yazarın ailesiyle birlikte kış sezonunda kapalı olan bir otelin bakımını üstlenmesiyle başlıyor. Ama film ilerledikçe bahsettiğim otel adamı yavaş yavaş etkisi altına alıyor ve film bambaşka bir hale geliyor. Yazarla ailesi arasında önce psikolojik bir gerilme başlıyor. Daha sonra işler fiziksel bir takım gerilimlere kadar devam ediyor. Bunun yanı sıra film bir Kubrick filmi olduğu için de kusursuz bir işleyiş içinde gerçekten hatasız sahneler izliyorsunuz. Dolayısıyla eğer hala izlemediyseniz mutlaka tavsiye ediyorum diyorum ve videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın.